Tunceli Ovacık'ta askeri zırhlı aracın devrilmesi sonucu 4 askerimiz şehit oldu. Şehit olanlardan 34 yaşındaki jandarma uzman çavuş Orhan Burak Büyükçaylı, memleketi Isparta'da son yolculuğuna uğurlandı. Süleyman Demirel Havalimanı'nda törenle karşılanan Şehit Büyükçaylı'nın naaşı, Ayazmana Mahallesi'ndeki baba ocağında helallik alınmasının ardından tören için 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'na getirildi. Cenazeye şehidin annesi Ayşe Büyükçaylı, babası Osman Sacit Büyükçaylı, kız kardeşi Gizem Büyükçaylı, Isparta Valisi Aydın Baruş, Kara Havacılık Okul Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli, Eğirdir Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanı Tuğgeneral Ahmet Aşık, Milletvekilleri Osman Zabun, Mehmet Uğur Gökgöz, Hasan Basri Sönmez, Yalım Halıcı, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, askeri ve mülki erkan, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, daire müdürleri ve binlerce vatandaş katıldı. Şehidin acılı ailesi Türk bayrağı sarılı tabuta sarılarak gözyaşları döktü.
Burada durayım ben. Gideyim ne olur bırakmayın beni.
12
Şehidin cenaze namazı ikindi namazına müteakip İl Müftüsü Muharrem Biçer tarafından kıldırıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Başta Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere tüm peygamberler, alimler, aziz şehitlerimizle birlikte aramızdan ayrılan şehidimiz Orhan Burak kardeşimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Namaz sonrası bir süre tören mangası tarafından omuzlarda taşınan şehit Büyükçaylı'nın cenazesi daha sonra nakil aracına konularak şehitliğe götürüldü ve toprağa verildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şükran duygularını ifade etmek için size teslim ediyoruz. Ömrünüz boyunca muhafaza edin. Evladınızın emaneti. Allah'ım sabırlar versin. Şehidimizin mekanı cennet olsun. Rabbim cennetinde birlikte eylesin sizleri inşallah.
Bir tane geldi abi yerde.
Dün doğum yaparak dünyaya bir erkek bebek getiren şehidin eşi Gizem Büyükçaylı ise doktorunun izin vermemesi nedeniyle cenazeye katılamadı. Şehidin dün doğan bebeğine ise Orhan Kaan adı verildiği öğrenildi.